Bunu ne zamandır planlıyordun?
Samuel, hadi. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Vay anasını be. Pedazo de mierda. Nunca saldrás de aquí. Aman tanrım.
Bu adamlar sadist.
Evet.
Dünyaya iyilik ediyoruz he? İşte lazım olacak.
Silahı da aldım.
Nasıl tamamını hatırlıyor musun?
Yani hatırlıyoruz. Az çok hatırlıyoruz.
Evet, hatırlarım herhalde.
Abran todas las puertas.
Ah, Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın.
Haklısın. Hakan yakın dur Samuel.
Evet. Beşinci bölümde hapishaneden kaçacağız. Bu sefer abisi Sam'i oynuyoruz.
Delilik.
Özgürlüğümüzü kazanmamız gerekecek. Sigan al frente. Gidelim.
Mermi lazım.
Ah, pekala.
Samuel siper al. Hadi gidelim. Onları sağa yakalayalım.
Ay.
Bakalım.
Gördün mü? Plan işe yarıyor.
Evet gördüm.
Mermi var mı buralarda? Şurada var.
Ee, peki şimdi?
Estamos en posición. ¿Están listos?
Samuel, bir yere saklan.
Ne? Neden?
Dediğimi yap. Sen iyi misin?
O komple havaya uçursaydınız binayı daha iyi olurdu.
Evet, iyiyim.
¿Y este gringo?
Evet, kaçış başladı. Lan
Geri çekil abi. Hadi.
Evet.
Hector da işi biliyor ha.
Evet, neredeyse.
Estamos bien. Samuel, siper al.
Gene uçuracakları bir yere.
Gel.
Bitirelim şu işi.
Hadi be. Nereden lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Gördün mü? Yürü hadi.
Las camionetas están en camino.
Durmak yok. Durduramayacaklar.
Hector kökten çözüyor ya. El Paso.
Hadi Samuel, iç şunu.
Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında.
<laughs> Al, susuz kaldın. Hadi iç.
Sağ ol.
Ee, Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne?
Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım. Sonra gerçek bir yatakta uyuyacağım. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Ah, kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur.
Evet, iyi olur.
Peki, sence Avery'nin hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer?
Ah. Bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim tabii.
Ne kadar?
Başlayana kadar bir şey söylemem zor.
Yerini bildiğini söylemiştin.
Evet, biliyorum. Evet ama...
Sen de sen de hazinenin peşindesin yani.
Bak, Avery böyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var.
Yetengasaki.
Abla tamam. Dur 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 bir dakika.
Aha.
Sa, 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 hey, sakin ol hey.
Aha şimdi boka bastın yani.
Ah.
Seni severim Samuel. Daha da önemlisi, sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu.
Ben, ben, ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım.
Dame un cuchillo. Tamam. Sorun şu ki, şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu.
Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim. Oh.
Ne kadar sürer?
Altı ay.
İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. Üç ay.
Üç ay da mümkün değil.
Üç ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle.
Üç ay. Hazinenin yarısı.
Şimdi, eğer kaçarsan ya da hazineyi saklamaya kalkarsan ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan haberim olur. Ve hiç ummadığım bir anda orada olurum. Ve o noktada ölüm erişemeyeceğim bir merhamet olur.
Boğazını keserim.
Al. Hadi. Kalk. En yakın kasaba. On kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. Dışarıda güneşin doğuşunu görmeye
En azından para verdi sana. Bir de su.
Vamos.
Peki ya bulduğunda? Nasıl olacak?
Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim. Buena suerte, Samuel.
Yani Alcazar gitmeme izin verdi.
Ve işte buradayım.
Bu hiç iyi olmamış.
Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve...
Kaldığımız yerden. Sam, kaldığımız yer falan yok. Rafe ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz Dismas Katedrali'nin çevresindeki tüm arazileri satın aldı. Haftalarca didik didik aradık. Avery'nin hazinesi orada değil. Gerçi bu Rafe'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı.
Buna hiç şaşırmadım.
Nasıl şaşırmadı?
Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve e, eminim Rafe'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor.
İyi de Aziz Dismas'ın haçı bu.
Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boştu hatırlarsan.
Ha siktir, bu hala sağlam. Avery birden fazla haç yapmış.
Evet. Yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey...
Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle.
Hiç de vazgeçmeyeceksin.
E, iyiymiş. Nerede peki bu?
Aa, bu nadide parça. Üç gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi malikanesinde.
Rossi malikanesi mi?
Orayı biliyor musun?
Ee, evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesini davetiye almayı nasıl planlıyorsun?
Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela.
Tamam peki. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez. Ama evet, sen bunu oradan çalacaksın ha?
Hayır. İkimiz çalacağız.
Ne? Aa, hayır olmaz. Hayır abi bak ben yapamam. Ben bıraktım.
Ne?
Hayır bak bak ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek daha donanımlı insanlar var.
Mesela kim?
Ee, ne bileyim ben mesela... E, e, mesela Charlie Cutter olabilir.
Hayır, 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 kesinlikle olmaz.
Ben hep bu tür işleri bu adama yaptırıyorum.
Ne Charlie'ye ne de ismi telefonda kayıtlı başka birine hayatımı emanet edemem, anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var.
Ne?
Hadi ama sen başka bir yolu olmalı.
Kalan süreye bakarsan yok. Ve Alcazar...